Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bir Alçıtepe videosuna daha hoş geldiniz. Selbstlader galiba doğru okuyorum. Bu silahı denemek istiyorum burada.
We have taken objective Duff.
Bakalım, güzel bir video çıkar umarım. Hadi başlayalım. Öldürdüler. Bize gerek kalmadı.
Hedefi zapt etmemiz lazım.
C'ye gelecekler. Her zamanki gibi klasik. Biz de şurayı savunuruz.
We have taken objective Charlie.
Şuradan geçeceğim ben de. Şu yukarı bir çıkalım. Bazen bu alevleri falan düşman spotu zannediyorum. O kötü oluyor. Farklı yöne bakıyor. Mesela şöyle durunca bir anda spot gibi duruyor. Rengini falan mı değiştirsem acaba? Güzel, ilk killimizi aldık, hadi bakalım. Burada olacaklar zaten, iki yerleri var. Ya B ya da A olacak. Ben şöyle A tarafına doğru gitmek istiyorum ya. B çünkü siper falan çok fazla ama A'da daha açık yerler görebilirsin.
Infiltrator kit is available near your location.
Ve bu silahla vurması daha rahat olur onun için. Mesela şuradan gelirlerse vurmaya çalışırız. Bir arkadaş beni iyi taradı vallahi. Şunu da tam yanımıza koymuşlar ki gelsin bir patlatsın diye.
We have taken objective Butter.
E gitti bizim.
Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri.
Gözcü öldü. Az önce bir video kaydı yaptım. Bakalım kasma sıkıntısı falan oluyordu. Bunda olacak mı? Güzel bir videodu. 63 kilo aldım.
İstersen o yaraları tedavi edelim.
Ama inşallah bunda şey olmaz. Kasma falan olmaz.
Düşman makinalı tüfeği o tarafta.
Şu yukarıda da var. Ay, kaç kişi bakıyormuş. Şu E, arkadaşlar gelin.
Şu Allah'ın belası hedefi ele geçirin.
Şu E'yi bir alalım ya. Adamı bıçaklayamadım. Süngü takacaktım ama olmadı. Neyse.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Vurdular. Bayağı bir iki hit attım adama. Kolum yok vuruşuydu bu arkadaşlar. <laughs> İki kişi görünce şaşırıyorum hangisine sıksam diye. Ama neyse, bizimkiler şey yaptı yani. İndirdi onları. Faydam olmuş oldu en azından. Şöyle gidelim geri C tarafına doğru, adamlar C'ye baskı yapmaya çalışıyorlar.
We have taken objective Edward.
Aldılar. D tarafından gelecekler ya. Şu taraftan falan ya E'ye gelirler ya C'ye gelecekler. Biz de ona göre bir pozisyon bakmamız lazım.
Sıhhi yardım çantası. Kullan bunu. Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum.
Şurada bir adam var.
Sıhhiyeci bir kafanı kaldır bakayım. Ha, vurdu biri. Lan takıldım ha. Hala takılıyorum. Neye takılıyor böyle? İndirdik. Sol tarafımdan da gelmiş. Neyse asist geldi bir tane. Ne haber birader?
Sıhhiyeci.
Ohohoho. Kaç kişi bakıyor oğlum buraya? Ay beni kaldıracaksın mı? Teşekkür ederim ama dikkat et. HS attık adama da Allah'tan öldürdük.
Dikkat edin. Orada bir gözcü var.
Bayağı bir vurdum ama öldürmeye yetmedi.
Düşman sıhhiye.
Dayı oraya bakamam ben. Kaldıracaktım ama belki yine ölürüm diye. Belki hemen space dedi. Bilemiyorum. Ha.
Sıhhi yardım çantası. Tedavi ol.
We have taken objective butter.
Sniper'a mı geçsem ya? Ağalar ne yapıyorsunuz? Tam sniper'lık hava gelmiş aslında. Bu silahla pek beceremedim ama. Biraz daha deneyeyim. İsteyen arkadaşlar vardı. Olmadı biraz sonra değiştiririm. Yapacak bir şey yok, oynayamıyorum fazla. Biri girdi. Nereden girdi? İleriden girdi. Şurada. Sıhhiyeci olarak 6000 hasar ver dedi. Dayı seni ben kaldırmaya gelecektim ama bana gerek kalmadan geldiler. HS7 bir tane. Öldürdüm. Dayım bak benden koydu. Lan geldi bana <laughs> dedi yine de. Kendimizi heal'leyelim hemen.
Sana sıhhi yardım çantası.
Sadece kardeşim kendim attım. Mortar atıyor.
Yaralarını tedavi edebilir. Makinalı tüfek. Çabuk olun.
Aga sana geleceğim.
Yaralarını tedavi edebilirim.
Ama önce işte bakmak gerekiyor. Hemen atlarsak böyle bizi indirirler sonra. O yüzden yavaş yavaş. Her şeyin sırası var ama E'ye gidiyor arkadaşlar.
Hedefi müdafaa edin.
Ben E'ye doğru koşacağım.
An infiltrator kit is available near your location.
Şş, lan gitme lan. Lan gitme lan. Dayım aldı ya.
We have lost objective Edward.
Hedefi zapt etmemiz lazım.
Zapt edelim.
Bakın.
Ulan var ya, bir elim fareden çekmiştim. Son anda gördüm düşmanın ikisinin bana baktığını. Allah'tan vuramadılar beni. Biz indirdik. Geliyor geliyor.
Makinalı.
Şey saptı ya. Nişanım saptı bir anda.
We have taken objective Edward.
Hedef şu. Ele geçin.
Koşun bakayım C'ye. Pusucu. Pusucu nerede? Buradan geliyor. Ya da orada bekliyor.
Bir makinalı tüfek görüldü.
Zar zor vurduk. Burada düşman olma olasılığı.
Halfway there, we have the upper hand.
Dikkat edin. Düşman gözcüsü görüldü.
Tam şurada adamlar.
Bir makinalı tüfeğe doğru bakıyorum.
Güzel, onu da vurduk. Şuradan falan gelen olmaz herhalde ya.
Bakın bir sıhhiyeci.
Güzel, biri daha gitti. Halo. Onu da vurduk. Çaldım. Kardeşim her şey
Seni tedavi etmemi ister misin?
vatan için. Kalk kalk reis.
Yaralarını tedavi etmemi ister misin?
Ah be, aklım karıştı bir an, <laughs> ne yapacağımı şaşırdım. Allah'tan medik var yanımda.
Şu sıhhi yardım çantasını al.
Lan bir dur be. Kaç kişi bakıyorsunuz? Sağım solum her yerim İngiliz olmuş. Eğer adamlar C'yi aldıysa E'den arkalamaya çalışacaksın ama adamlar da oradan geliyorlar.
Hedefi fethedin.
Yine E'den doğdum. Ve en soldan soldan gitmeye çalışacağım yine. C'yi arkalayacağız. C'yi adam edeceğiz. Hadi bakalım.
Aha, sıhhi yardım çantası.
Var mı burada düşman? İleride gidiyor bir tane.
Bir sıhhiyeci görüldü.
Dayım bize bir ataş etti. Baktım. Ya öyle kaçarsın aslanım. Can toplayayım. Dayım bizi vuruyor da. Oğlum. Kaç kişi birden sıkıyor ya. Ligat geliyor. Ligat 88. Kaldırdı adamsın.
Düşman sıhhiyeci tespit edildi.
Dayı ben de şuraya bakacağım.
Aha, sana bir sıhhi yardım çantası.
Orada düşman görünmüyor.
Yaralarını tedavi et.
İyi şekil tabii ya. Dayılar.
Bu onların gözcülerinden biri.
Ulan hep kütüğü vurdum ha. Adam vuracağız diye. Kaç dayı şimdi. Vakit kaçma vaktidir. Dur. Sakın değeyim meyim deme ha. Şuraya bizim adam bakıyor.
Düşman gözcüsü görüldü.
Vurduk. Bir şekilde hallettik o adamı da, daha orada galiba adamlar var. Onu da çaldım.
Hedefi müdafaa ediyoruz.
Hayır değil değil, C'yi alın.
Hedefi ele geçirin.
Onu da çaldım. Çala çala oynuyoruz valla. Şurada bir eleman vardı ama galiba artık yok. Ben şuradan ilerlemeye çalışsam peki nasıl olur? Mermim de yok ama deneyeceğim. Aha şurada bir mermi çantası var. Güzel. Dostumun biri mermi çantası bırakmış da gitmiş.
Düşman makinalı tüfeği.
Ulan çok kötü yaptık ya. Vurabilseydik iyiydi.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Artık yok kardeşim. O da yok.
We have taken objective Apples.
Geldim.
Düşman sıhhiyeci.
Şuna baksana, <laughs> vuramıyorum ya bu silahla. Elimde bir SMG olacak var ya, parçalardım burayı. Bizimkiler A'yı almış. Kimden o şimdi bana sıkan? Kendini belli etsin.
Bakın, bir gözcü.
Bakın bir gözcü. Dayım orada, aha biri. Biri de orada.
We have taken objective Duff.
Düşman makinalı tüfeği görüldü.
Dayı seni kim vurdu böyle? Bu arkadaş mı vurdu?
Bize biraz mühimmat verin. Kimse de yok mu? Yaralısın. Yardım edebilirim.
Kaldıracağım sizi. Seni de kaldıracağım. Lan geliyorum oğlum, kalkma işte ya.
Aha, sıhhi yardım çantası.
Ben gidiyorum arkadaşlar buradan. Burası çok sıkıntılı bir yer. Dayımda da Selbstlader, Selbstlader. Nasıl okunuyor acaba ya?
We are losing objective.
A'yı alıyorlar.
Hedefi müdafaa edin.
Bari A'yı savunalım. Ama adamların bölgesi biraz sıkıntılı bir yer.
We have lost objective Apples.
Bomba geldi ama gitti. Temizliyorlar. İçeride dayı adam. Kankam sana geleceğim.
Yaralarını tedavi etmemi ister misin?
Sakın kalkma.
Sana sıhhi yardım çantası. İstersen o yaraları tedavi edebilirim.
Kalk bakayım, hadi bakayım. 38. Bir anda refleksle döndüm vurdum ama işe yaramadı. Yeter ya, A'yı bıraktım.
Hedefi zapt etmemiz lazım.
Gidip D'yi alalım.
We have lost objective Duff.
Dayı sen kime sıkıyorsun? Aldım. Bana sıkıyorlar. Yapacak bir şey yok. Birini indirdim en azından. A'lar, ben yine E'den doğdum. Millet her yerden geliyor. D'yi de veriyoruz. Millet E'ye gelecek o yüzden.
Düşman makinalı tüfeği. Yaralarını tedavi edebilirim.
Kaldıracağım seni, kalk bakayım.
Arkamda da bomba vardı. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Yer almazsak ticket farkıyla kazanabilirler aslında. Bizim yer almamız lazım. Bir anda da sis çöktü.
Bir gözcü tespit edildi.
Sis çökmesi biraz kötü oldu. Vurun dayılar, iki tane vurdum adamı, öldürün. Öldü. Kim işaretledim lan ben? Hovel. Bu silahı da deneyeceğim. Hovel de güzel bir şeye benziyor. Adamlar E'ye doğru akın akın geleceklerdir. Çünkü sadece E'miz var. Ve buna bir çare bulmak gerekiyor. Dur dayı, seni kaldıracağım.
Yaralısın. Yardım edebilirim.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Aha! Sıhhi yardım çantası. Seni tedavi etmemi ister misin?
Kaçın dayılar, kaçın.
Senin için sıhhi yardım çantası.
We are winning.
Adam öldü. Aslında sis değil de bir bomba falan alsaydım keşke ya. Şu an çok ihtiyacımız var ona. Buradan indiriyorum yavaş yavaş valla. Bizim ölmememiz lazım. Uy.
Yardım çantasını kullan.
Kaçtım ben, bir daha geçersem bizi yok eder. Onu nasıl vuramadım? Emin değilim.
Senin için sıhhi yardım çantası. İstersen o yaraları tedavi et.
Oğlum kalkmayın işte, kaybedeceğiz. Adam direkt space'e abanıyor oğlum. Başa baş mücadele. Space'e abanılır mı?
Aha! Sana bir sıhhi yardım çantası. Yaralandın mı? Seni tedavi edeceğim.
Tam karşıdan bakıyorlar.
Sıhhi yardım çantası. Tedavi ol.
Ağlar. Ağlar ölmeyin. 997.
We are losing objective Edward.
3 kişi 2 kişi hadi. Kazanacağız. Ağlar vurun lan, adamlar 91 oldu. Geldi mi? Kazandık oğlum. Zar zor yendik. Oo, ben 41 kill mi almışım be? İyi almışım yine ha. Yine güzel bir video arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz.